<laughs> Çok komik duruyor ya.
Çok.
Götünüze bir takım işlemler yapacağım.
Dostlar videoyu çok kısa böldüm çünkü sizlere Rain sponsorluğunda uygulamayı göstereceğim. Aynı zamanda Rain Beşiktaş'ın da sponsoru. Yani Beşiktaş Spor Kulübü'nün resmi sponsorundan bahsediyoruz. Hepiniz elbet bir yerde duymuşsunuz dostlar. Metaverse projelerini vesairelerini derken bayağı bir popüler oldu zaten günümüzde. Eğer bu gibi şeylerle uğraşıyorsanız dostlar Rain'i indirip üye olup 200 TL değerinde Bitcoin kazanabiliyorsunuz. Uygulamanın arayüzüne şöyle bir baktığımızda dostlar Bitcoin, Ethereum vesaire gibi birçok adını bile benim bilmediğim birçok coin görüyoruz. Bu piyasayı yakından takip ediyorsanız dostlar ekrandaki coinlerin birçoğunu biliyorsunuzdur zaten. Bu arada yakın zamanda 60 yeni coin de eklendi. Ha bir de dostlar Rain'de takas işlemleri tamamen ücretsiz. Açıkçası uygulamada benim beğendiğim şey şu dostlar. Bu işlerden anlamamama rağmen uygulamanın arayüzünün çok temiz olduğunu söyleyebilirim. Çok net, bakın zaten ekranda da görüyorsunuz, stabil bir şekilde alım, satım, fiyatı, piyasanın inişi, çıkışı falan kullanıcı dostu bir arayüze sahip olduğunu söyleyebilirim. Diyelim ki indirdiniz, üye oldunuz ve bir şeyde sorun yaşıyorsunuz dostlar. 7/24 canlı destek var. Mesela tam olarak şu anda bize ulaşın yerinden 7/24 canlı destek mevcut diye biliyorum ben. Evet, şu anda mesela merhaba, bugün size nasıl yardımcı olabiliriz? Aa, özür dilerim. Zaten yukarıda bot olduğu yazıyor. Vallahi arkadaşlar sadece denemek için canlı desteğe bağlanmaya çalıştım. Hatta orada mısınız falan diye darladım botu. Merhaba Vural Bey, Rain Türkiye canlı destek servisine hoş geldiniz. İsmim Serdar. Bu arada arkadaşlar oyuncuların oyunlarda kullandığı tokenler de Rain'de mevcut. Rain dostlar global olarak önde gelen kripto varlık platformu olarak işlem görmekte ve Beşiktaş'ımızın sponsoru. Bizim de bu videoda sponsorumuzdu. Buradan onlara teşekkürler. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar selamlar. Bu bir kışkırtma videosu. Biraz sessiz konuşacağım. Ya uyanmaz da yine de belki uyanabilir ve planımızı duyar diye sessiz konuşuyorum. Bulut'a dostlar inanılmaz bir kışkırtma yapacağız ama her zamanki kışkırtmaları unutun. Bu bambaşka bir şey olacak. Çok planlıyız. Benden Bulut'la ilgili iki tane şey çok istiyordum. Bir tanesi iyi bir şey. Onu bu videoda yapmayacağım ama bu videoda onun sözünü veriyorum yapacağıma dair. İkincisi ise dostlar olumsuz bir şeydi. O da kışkırtma yapmamı istiyordunuz ama ben bunu çok güzel planladım. Ama çok iyi değil mi ya? Planlarım çok iyi.
Şimdi öncelikle bir like atın ve beni iyi dinleyin dostlar. Size zahmet. 2 haftadır burada olduğu sürede bir TikTok kanalı açtı. Tam TikTok sayfası. Buraya böyle Valorant'la ilgili yeni videolar falan atıyor. Videolar normalde böyle 100 falan izleniyordu. Yani 10, 20, 100 falan düzen, düz, 1000 değil. Sonra bir anda birkaç videosu böyle 1000, 2000, 3000, 4000 oldu. Böyle yerinde duramıyor. Böyle bütün gün boyunca sürekli bak videom böyle oldu, bak videom böyle şöyle oldu, bak 50 bin oldu, bak 100 bin oldu falan. Hate mate falan da gelince Valorant'ta <laughs> bayağı, bayağı bir uçtu bu. Baksana 200 bin izlenen videosu falan var. Normalde hep şöyle izlenirdi dostlar. Her neyse bu hesap onu şu an çok mutlu ediyor ve biz onun telefon şifresini biliyoruz. Beta videolarını onun telefondan çektiğimiz için. Şu anda Kübra içeride ve şey kağıtları hazırlıyor. Valorant'tan <laughs> para kazanamıyorum, ne olur bana gözlük atın falan. Onun telefonundan yayın açacağız ve o kağıdı koyup arkadan konuşacağız bulut gibi. Nasıl olsa yani takipçileri sesini çok bilmiyordur diye düşünüyorum. Ya da Ahmet sen konuşursun. Beni belki de tanıyabilirler çünkü. <laughs> Oğlum çok güzel oldu. PUBG Mobile hesabına da bayağı bir şey yapacağım. Instagram'ına da yapacağım. Telefon elimizde olduğu için. O şu anda uyuyor. Gidip suyla muyla uyandıracağız. Bayağı böyle çılgın ve çok eğlenceli bir video olacak. Ama gönlünü de almasını bileceğiz. Şimdiden dostlar birer like atıp arkanıza yaslanmayı unutmayın. Biz başlıyoruz. Arkadaşlar işi tersi almışız. Özür dilerim heyecandan. <laughs> Bu ne oğlum? Kübra yazdı getirdi. Kurt bakışlılarım. Elinizi korkak alıştırmayın. Az çok demeyin. Atın bir hediye lütfen. <laughs> Ya Kübra niye ben bunu demedim? Bunu Kübra kendisi yazmış. <laughs>
Başka aklıma gelmedi.
Gayet güzel bence o zaman. Evet evet.
Güzel bunlar değil mi? Yeter herhalde bu kadar.
Bir de şey, acaba bunun telefonu biraz eski model ya.
Heh. Heh.
Acaba oradan yayın açılır mı?
Açılır açılır canım.
Açılır değil mi?
Açılır açılır.
İdarelik açarız bence.
<laughs> Çok komik olacak. Ya da şöyle mi tutsak zaten? Ben gıcık.
Aa böyle ikimiz yan yana durup öyle tutalım.
Bir şey söyleyeceğim. Dede maskesi nerede?
Dede maskesi. <laughs>
Aa at kafası ve dede maskesi var.
Doğru dede maskesiyle sanki oymuş gibi açalım.
Dede maskesi nerede harbiden? Aynen. <laughs> Bir de bir şey söyleyeceğim. Bir tane biri gibi bir hareketler de yaparsınız.
Çok güzel, tamam öyle yapacağız. Ama arkadaşlar şimdi Kübra biz onun bir PUBG Mobile hesabını mahvediyoruz şu an.
Oo süper.
Sana maskeyi falan ayarla. Şimdi arkadaşlar öncelikle PUBG Mobile hesabını bir halledeyim ben. Bakın burada Facebook'a kayıtlı, bak çıkacak şimdi ekranda görüyorsunuz gerçi. Bakın bunu <laughs> bizim Facebook'un adı mı bir şeyler yapsam acaba?
Profil resmini oradan değiştireceğiz ya.
Aa hesabın resmini değiştirmek için onu değiştirmemiz lazım.
Aynen.
Şimdi Ahmet projeyi açtım. Ben malım yazıyorum, tamam mı? Marka gibi lan.
Aa arkaya da Bulut'un kötü resimlerini koyalım.
Şu kötü resmin... Aa bende kesin kötü resim vardır onun.
Senin ifşa sayfaların var.
Bende kesin <laughs> kötü resim vardır. Biz arkadaşlar bazen şey yapıyoruz işte. Fotoğraf çekme fight'ı diyoruz böyle. Birbirimize şak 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 çekmeye başlıyoruz. <laughs> Tamam arkadaşlar bakın şu fotoğrafını da buraya alıyorum. Koy buraya bunu. <laughs> <laughs> Çok komik duruyor ya. Oğlum tuvalete muvalete uyanırsa var ya. Yine mi koyuyor?
Çok hızlı olmamız lazım bu arada.
Ya manyak mıdır nedir, kulaklıkla uyuyor dostlar. Ben geçen buradan bunun Facebook'una girebilmiştim bak. Taktiği biliyorum. Bu hesabına girmek için buraya bunu indirmiş, tamam mı? Aa!
Çıkış mı yapmıyor?
Şifre istiyor. Dün giriyordu dün. Arkadaşlar dün kasa açma videosu attık ya.
Evet.
O abimizin hesabına girmeden Bulut'unki giriyordu zaten. Başka nereye gir? Aa, içerideki bilgisayar. İçerideki bilgisayarda kesin giriş yapılıdır PUBG Mobile'e.
Aa evet.
Kaydı hiç durdurma, bekle. Yaka mikrofonu. Bu arkadaşlar çok ses alıyor da bu mikrofon. Bir dakika, önce onun hesabına biraz UC atayım buradan.
Belki vardır.
Var mıdır? Aa, biraz olabilir UC'si, Royal Pass'ını full.
Royal Pass açmıştır.
Bunu çok yakın tutmamalıyım. O yüzden böyle tutacağım arkadaşlar. Şu an takacak bir yer yok vücudumda. Çantama takıyorum. Uyanmaması lazım. Şu an uyanmaması lazım. Lütfen açık olsun.
Bulut öyle antik kuntik şeylerden uyanmıyor zaten.
Tam bir şey olmaz, yine de uyanırsa bok olur.
Uyanmaz uyanmaz. Sıkıntı şu. Klavye mekanik.
Evet, klavye çok çok çok. Açık açık açık. Oha. İsim değiştirme.
180 abi. Burcu atmak lazım.
Bu bana kilitliyor. Bunu da bana kilitliyor. Ucu alacağım bir dakika.
Hemen öteki bilgisayara gidelim mi?
Ses deneme 1 2 3 ses deneme. Ya arkadaşlar kafayı yersiniz. Çok zahmetli iş oldu ya. Bir orada bir orada. Gir lan. Gir lan. Çıkarım. Ne bu Kamil'in nicki ne? ID'si ne o? Kaç hücresi vardı onun?
100, bir 100 falan atsan yeter.
92 atıyorum. Niye 100 atayım oğlum? <laughs> Kışkırtma yapacağım hesabı niye fazla? Tamam aldım hücreyi. Tamam şimdi bir tane isim kartı alacağım. Bu değil mi?
Abi yavaş yavaş. Şimdi o fotoğrafı da profil fotoğrafı yapacaksın değil mi?
Camda. Oğlum ne kadar çok oldu. Çok orijinal değil. Bekle. Şimdi bir dakika. O resmi bana.
Oradan Bulut'a göndereceğim.
Oradan. Şey lazım şimdi bize. Şurada da açık.
Ha, açık.
Oha. Ne diyeceksin?
Jinx rahat.
Oğlum nasıl olacak? Bu ne oğlum? Emülatör olduğu için. Yani asıl hafızasını telefon hafızası zannediyor. Neyse boşver artık. Nickini yaptık sadece. Tamam, buna bu kadarlık yeter.
Yeter. Şurada bir yerde. Kulaklığı takip et. Çekme.
Lan TikTok nerede ya?
Ben nasıl çekeceğim bu ayağımı sırayı?
Jinx gel. Jinx al.
Yürü git. Manyak kedi.
Oğlum TikTok yok, TikTok yok.
İyi bakayım. Ha şunu. Ah, tamam. Simgesi yokmuş olsun.
Oğlum bu ne, girer girmez kadınlar dans ediyor. Şimdi ben hemen yayını açmam lazım ama şöyle bir şey yapacağız.
Sen şuraya gidelim.
Aynen, burası çok tanıdık çünkü. Bu tişörtüm çok tanıdık bir tişört.
Çek şuradan bir şey.
Yayın mı daha mantıklı, video mu?
Hem video çek hem yayın yap. Ama bir yayın yap ya. Bakalım kaç kişi izleyecek.
Yayın yapayım. %18 şarjı var. Ve şarjı hemen bitiyor.
Tipin çok komik. <laughs> Ben yayın yap.
Yayın mı yapayım?
Video yetişmez çünkü.
<laughs> Böyle tutacağım.
Girdin mi yayına?
Ama ters girmedim. Bir şey söyleyeyim mi? Bu yazı ters çıkıyor ama.
Bir şey olmaz.
Onlar büyük ihtimalle anlar.
Canlı yayın başlatıyorum.
Başla.
Ben mola yapıyorum? <laughs> Yayın başlığı ben bana. Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Açıldı. Yayın açıldı.
Ver onu da ben tutayım.
Arkadaşlar Valorant videolarından para kazanamıyorum. Gözlük atın, gözlük atın, Valorant videolarından para kazanamıyorum. <laughs> Kimse neden hediye atmıyor? Kimse neden hediye... <laughs> Lan Bulut abi ne yapıyorsun?
Kimse neden hediye atmıyor? Kimse neden hediye atmıyor? Valorant videolarından para kazanamıyorum. Valorant videolarından para kazanamıyorum. Yok mu bir tane hediye atacak? Yok mu bir tane hediye atacak?
Yazıyı değiştirsene abi. Belki bu sefer atarlar.
Gözlük kadar twerk yapıyorum Zeynep.
Özelden atılır bir de şahsi twerk. Maskeli dayı bir anda kalkıp twerk yapacak. Maskeli dayının twerk yapmasını istiyorsanız gözlük atın. Çok güzel twerk yapar. Denendi, onaylandı. Yaşlı başlı adam çalışamıyor. Tek çaresi TikTok'ta twerk atmak. O yüzden mecbur twerk için <laughs> gözlük atın lütfen.
Bir tane hediye atın, bir tane. Oha 329 beğeni mi? Vazgeçtim, atmayın, beğeni atın. <laughs> Arkadaşlar Valorant videolarından para kazanamıyorum. TikTok para kazandırmıyor. Hediye atın. Arap Arap. Ya Habibi. Habibi Arap. Habibi. Habibi hediye at Habibi.
Kurt bakışlarım elim. Twerk at. Dede twerk.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Kapatıyorum. Bugünlük yayınımız bu kadardı. Bugünlük yayınımız bu kadardı. Hoşçakalın. Kapatıyorum. Bay bay. Oğlum terden öldüm.
Bilerek attım bu arada.
Oha 376 görüntülenme.
Arkadaşlar terden. Bak nasıl terlediğime bak.
9 elmas vermiş. Çüş, abi TikTok'a başlayalım.
Kaç para kazandık?
Yani onu bilmiyorum ama
Bulut'a veririz o parayı. Bulut.
Bulut bununla skin alacak Valorant'ta.
Öf. Oğlum nasıl terlediğime bak.
Oha.
Kamil.
Evet, çok fena terledim harbiden.
Oğlum çok. Bir de bir şey değil mi arkadaşlar? Sabahın kaçı lan şu an?
7.5.
Saat sabah 7.30.
Beklemiyor. Hah. 7.5.
O yüzden adam <laughs> gelmiyor. Bir de bu çocuğun takipçisi az. <laughs> O yüzden bir de bu yaptığımı öğrenince ne yapacak <laughs> bilmiyorum.
4000 takipçisine bence
O yüzden siz bu videoyu izlediyseniz o yukarıdan ikini gördünüz, onu bir takip edin size zahmet. Benden özür için yani bir tane kalp bırakın videosuna falan. Bence daha hesabın nickini falan değiştirmeyelim.
abi yeterince rezil ettik çocuğu.
Çok rezil ettik abi. Ama telafi.
Sen zaten en son twerk attın ya.
<laughs> Nasıl görünüyordu peki?
<laughs> Çok komik gözüküyordu. Çok iyi gözüküyordu bu arada. Senin tipin inanılmaz komikti.
Bence şimdi uyandırıp kızdıralım. Su falan dökelim.
Yastıkla kafasına vur abi.
Oğlum çok arkadaşlar çok terledim, özür dilerim ya. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Çok büyük bir şey yaptık ya. Çok kötü.
Bence sen herhalde döverdin bizi.
Benim hesabımdan yapılsa var ya, bir daha hiç konuşmazdım. Bir daha hiç konuşmazdım.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar Kamil'i uyandıralım.
Ben çok terli görünüyor muyum?
Yani ama şey kötü değil.
Şey, saçların kötü değil.
Tamam arkadaşlar biliyorsunuz yani neden olduğunu, maske yüzünden. Şimdi arkadaşlar bilgisayardan yaptığımız resmi TikTok profil resmi yapacağım ama TikTok hariç bütün uygulamalarında şifre var. WhatsApp, Instagram'da da yapacaktım mesela, yapamıyorum çünkü hepsinde şifre var. Sadece TikTok açık ama ne yapacağım? Kamerayla çekeceğim o resmi monitörden böyle koyacağım.
Mantıklı vardı.
Kamerası açılıyor mu?
Kesin o da açılmıyordur o. Aa.
Açılıyor. <laughs> Bekle şimdi. <laughs> Yapıyorum, çekiyorsun değil mi?
Evet.
Bilgisayardan da bakalım. Eskiden böyleydi. F5 atıyorum. Şimdi diyeceğiz ki Bulut oğlum TikTok hesabını çaldı falan. Ama o sırada demeyecek bunlar niye çekiyor falan. Ne zaten görüntüyü görünce zaten anlayacak. Biz de ki hemen çekelim ki Bulut'un TikTok hesabı çalındı diye video atarız. Bu telefonu gizlice eve koymam lazım önce. Bulut uyan Bulut, TikTok hesabından yayın açıldı oğlum. TikTok hesabını çaldılar. <laughs> TikTok hesabını çaldılar.
Kim çaldı bu?
Bilmiyorum, birisi yayın açtı.
Harbiden kayıt aldık biz.
Değil mi? Birisi yayın açtı.
Çok fena şeyler yaptı.
Kapattı ama yayını.
Ben
TikTok hesabını kim çalacak?
Kapattı.
kayıt aldım, kayıt aldım.
Çalamazlar ki.
Yayını kapattı, yayını kapattı.
Adamdaki rahatlama.
Oğlum çaldılar, çaldılar.
Lan oğlum yayındaydı. Bak.
<laughs>
<laughs> Birisi yayın açmış. Bak şimdi yayın bildirimi gel.
Ama bunu ben göremiyorum.
Bak.
İşte
Oğlum kayıt aldık. Görünce kayıt aldık. Bak. Ne diyor? Gözlük atana twerk atılır diyor.
Bu ne ama?
<laughs> Özelden diyor bir de.
<laughs> Bu ne?
Oo.
oha, profilde değiştirmişler sonra.
Ama ben TikTok'a daha yeni şey yapayım dedim, ne oluyor mu? <laughs> Abi ben bu TikTok'a yeni asılmaya başladım.
Oğlum değişti, şifreni mifreni değişti.
Şifremi değiştirsem ne olacak bu ne ama?
Oğlum bir de şey lan o bir dakika bir dakika bir şey dikkatimi çekti de. Bu bizim monitöre benziyor lan.
Aa, senin 144 terze benziyor bu.
Aa maske de.
Aa ışığı evet.
Maske de benziyor.
Ya Vural abi. <laughs> Uğraştınız ama. Bulut abi ne yapıyor falan yazmışlar.
<laughs> Aa yayın kaydı duruyor mu? Ha şey oradan izliyorsun.
Buna bakıyorum işte. Hanginiz bu?
Eve hırsız girdi oğlum, biz yapmadık.
Hanginiz bu?
<laughs>
Kübra abla sen misin?
Ben.
Biraz ileri sar, biraz ileri sar.
Abi bir şey diyeceğim. <laughs> Hesabı yeni açtım.
<laughs> Oğlum niye gülüyorsun, kızsana? Bana kızmayacaksın mı?
Bunda kızacak bir şey yok ya.
Bana kızmayacaksın mı? Bana kızmayacaksın mı?
Abi bunda kızacak bir şey yok ama bunda.
Bana kızmayacaksın mı? Bana kızmayacaksın mı?
Aa, hayır hayır hayır.
<laughs> Çalışmıyor mu?
Yok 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 yok.
Bana kızmayacaksın mı?
Olmaz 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 olmaz. Vallahi olmaz.
Kızmayacağım.
Niye böyle bir şey yaptın?
Bana kızacağım mı?
Niye böyle yaptın? O yok, o yok.
Komşular.
Abi ben ondan korkuyorum.
Oğlum şurayı versem ona da gider değil mi?
Yapma, yapma, yapma.
Yorganı bırakmam lazım.
Aa ver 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 ver.
Yapma, hayır, hayır.
Tüm vücudunu çarpsın ver.
Şurayı versem ona da gider.
Oğlum onu yapma, onu yapma. Hayır, hayır, hayır. Oğlum. Onu yapma, yapma. Verme.
Abi sana saldırdı. Abi sana saldırdı.
Onu abi o hayır, olmaz, olmaz, olmaz.
Oo, kendime verdim lan. Oğlum bu hiç sinirlenmedi. Hiç kızmadı.
Abi bir şey diyeceğim.
Ne?
Bunda kızacak bir şey yok da onu yapma ama.
Oğlum nasıl yok? Takipçilerine karşı seni rezil ettim dedim ki. Dedim ki arkadaşlar Valorant'tan para kazanamıyorum. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar kameranın şarjı bitti, pardon. Oğlum kızsana, takipçilerine rezil ettim seni, dedim ki.
Kızacak bir şey yok ama.
Valorant videolarından para kazanamıyorum dedim.
Niye böyle bir şey dedin ama?
Dedim ki bana gözlük atın dedim.
Bir dakika sana bir şey diyeceğim. Ben yeni başladım bu işe.
<laughs> Aynen ben biliyorlar, anlattım her şeyi.
Ayıp değil mi abi? Anlattın.
Anlattım. Bir de şöyle bir şey var kardeşim, bozar mı seni o?
Anlattıysa. Ne abi?
Şöyle bir şey var ama seni bozar mı bilmiyorum.
Bitmiyor mu abi? Bir de bir şey diyeceğim. Bu TikTok'ta yayın açmalar nereden aklına geldi tam olarak?
Oğlum ben zekiyim. <laughs> Ama şöyle bir şey, saat bu yani saat çok sabah olduğu için sadece 300 kişi falan olduk.
Ne?
300 kişi olduk yayında.
Tam 300 iyi olmuş bu arada.
<laughs> Bayağı da hediye geldi ha.
300 iyiymiş ya. Bu ne?
Allah'ım.
Ne? Niye ben bakmıyorsun burada?
Her şey gülüyor. Oğlum ne güzel değil mi? Bak bak profil fotoğrafına bakınca daha anlamlı oluyor.
Başka ne yaptın?
<laughs> Başka bir şey yapmadık çünkü biz senin telefonunu çaldık.
Keşke Facebook'un açık olsaydı.
Bir de ben buradan Facebook'una girdim ama şey aa bir şey daha yaptım.
Ne yaptın?
Bir şey daha yaptım.
Abo.
Facebook'a bir şey mi yazdın?
<laughs> Geç.
Facebook'a bir şey yazmadın inşallah. Abi! <laughs> Levent Kubaş oğlum.
Aa, bir dakika, abisi beğenmiş, abisi beğenmiş.
Karakuş. Abi bir dakika.
Abisi beğenmiş.
Niye yazmış abi? Niye Facebook'a ben balık? Ya cevap atma bari, cevap atma bari. Atma atma. Facebook bura. Ya Facebook bura. Facebook. Facebook.
Atla, atla, atla yere kalk bak.
Atma atma. Onu sil, onu sil. Sil oğlum. Face deyince bak kırmızı çizgi. Ahmet.
Gözlük atın dedim.
Attılar mı?
300 kişi izledi. 300 kişi izledi.
Attılar mı? 300 iyiymiş bu arada.
Ben attım.
Ama şey, şöyle söyleyeyim, senin takipçin biraz düştü galiba, ben öyle düştü gibi oldu takipçisi değil mi?
Nasıl düştü ya? Zor kastım. Bir dakika takipçim nasıl düşüyor?
Arkadaşlar, Bulut böyle bir çocuk işte.
Şunu silsene. Tamam onu sil ama.
Silersin, kendini silersin.
Ha gören görmüş zaten.
Gören gördü zaten. Çok sinirlenemiyor ama biz bence... <laughs>
Abi bir şey diyeyim mi? O cidden sinirlenecek bir şey yoktu orada. Ben güler düşünmen lazım benim öyle bir şey güleceğime.
Nasıl? Oğlum rezil ettim seni, takipçilerin diyor ki bu para için yapıyor bu işi diyor.
Doğru diyor. <laughs>
Neyse dostlar, videonun başında dediğim gibi BULUT'un TikTok hesabına benden bir özür bırakın. Gördünüz zaten kullanıcı adını falan.
Bak bunlara sıkıntı değil de şu canımı sıktı biraz.
Kusura bakma kardeşim. Kusura bakma.
Önemli değil abi.
Lan ne olursa olsun sinirlenmiyor, görüyor musun? Bana yapsalar var ya, yemin ederim ki çok kötü olurdu.
Sen düşmezsin.
Senin hesabın zaten ben malım yapsak bu arada bizi şey yaparsın burada yani. <laughs> Evden atarsın onu.
Oğlum benim hesabımdan yayın açtığını falan düşün.
İşte.
Her neyse dostlar, bu kadardı. Bence eğlenceliydi. Sinirlendiremedik ama olsun. Kıyamadım da. Sinirlenmeyince kıyamadım ya. Ben dedim yani bana saldırırsa dedim ona elektroşok veririm, tekme atarım falan diyordum.
Aynen.
Elektroşok yetti zaten oğlum.
Yetti mi?
Yetti oğlum.
Kıpkırmızı uyandı. Şunun bu nasıl bir uyanma?
Yetti bana.
Her neyse dostlar, videomuz bu kadardı. Videodan çıkmadan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.